Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. 2 numaralı Echoing rakiplerinin 3 boy kadar gerisinde başladı yarışa. 1 numaralı Chicoka koşudaki liderliği alıp 2 boy kadar fark yaptı. 6 numaralı Power Again takipte, hemen dışında 8 numaralı Karışma Sen var. 1 boy kadar geride 5 numaralı Misano, onun 3 boy kadar gerisinde 3 numaralı Fullman, 2 boy kadar geriye 2 numaralı Echoing geldi. Onun 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Krilla, 3 boy kadar geride 4 numaralı Körfez Çocuğu sırasıyla son 600 metreye doğru ilerliyor Taylar. 1 numaralı Chicoka liderdi fakat dışa doğru açıldı bu tay. İkincilikte olan 8 numaralı Karışma Sen liderliği aldı. Şimdi farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte 6 numaralı Power Again var. Hemen dışında 5 numaralı Misano 2 boy kadar geride. 1 numaralı Chicoka, daha sonra 2 numaralı Echoing sırasıyla son 400 metreye doğru ilerliyor Taylar. 8 numaralı Karışma Sen liderliğini korumaya çalışıyor. Orta kulvardan 6 numaralı Power Again geldi şimdi. 8 numaralı Karışma Sen'i yakaladı. Onun dışına da 2 numaralı Echoing ataklarını sıklaştırdı. Son 200'e girilirken Karışma Sen liderliğini korumaya çalışıyor fakat dışarıdan 2 numaralı Echoing geldi. Daha geriden 4 numaralı Körfez Çocuğu ve 7 numaralı Krilla atağa kalktı. 4 numaralı Körfez Çocuğu son hatayla yarışı kazanıyor sayın yarışseverler. 2 numaralı Echoing ve 7 numaralı Krilla arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kalırken daha geride 8 numaralı Karışma Sen ve 1 numaralı Chicoka arasındaki dördüncülük kararı da varış hakemlerine kaldı. Çok etkili bir sprint attı 4 numaralı Körfez Çocuğu, rakiplerine hakim oldu ve yarışı kazandı.